Çok para yapar, çok para, boş ver. Üf Remzi, vedalaşır gibi yani. Papağan ağaca çıkmış. Allah Allah, Süpermen burada ne arıyor acaba? Her şey dedi, İnanmıyorum. Her yere çarpar çarpar giderim. Ay bilemedim şimdi, bu bize bir zarar verir mi? Oğlum mu diyeyim, ne diyeyim, ben bilemedim ki şimdi. Ay bu programı da çok seviyorum. Bir haftadır bunu bekliyordum. Ses yapmayın, durun, başlıyor. Ya baba, her hafta her hafta aynı şeyleri seyretmekten bıkmıyor musun? Bıkmak ne demek oğlum? Ben günleri iple çekiyorum seyretmek için. Susun susun, başlıyor. Sesini aç şunu Remzi. Üf Remzi, gene mi bu programı izliyorsun? İçim şişti vallahi. Her hafta aynı şey, her hafta aynı şey. El alemi gezme programlarını seyredene kadar kalk biraz da bizi gezdir Remzi. Kadriye, senin içeride işin gücün yok mu, bulaşık çamaşır falan? Git onları bitir hadi. Gitmiyorum işte Remzi. Bıktım çamaşır bulaşıktan. Kalk beni gezdir biraz. Aa, sıkıldım vallahi bütün gün evde otur otur otur. Oğlum Şakir, sen de bir şey söylesene. Vallahi anne ne güzel olur ha. Gidelim. Acaba nereye gitsek? Geçenlerde bizim kızlar anlatıyorlardı. Bir tane hayvanat bahçesi açılmış. Çok güzelmiş. Hatta içinde farklı farklı oyuncaklar da varmış. Hadi Remzi kalk, oraya gidelim hadi. Canan kızım. Hadi gel gel, gezmeye gidiyoruz. E iyi de ben daha tamam demedim ki Kadriye. Nereye hazırlanıyorsun? Ben yorgunum, hiçbir yere gidemem. Sen bilirsin Remzi. Arabayı ben kullanırım. Her yere çarpar çarpar giderim. Ondan sonra da faturayı sana gönderirim. Tamam mı şekerim? Üf, tamam tamam. Nereye gidiyoruz? Dur, içeriden ehliyetimi falan alayım bari. Şurada rahat rahat bir şey seyrettirmediniz ha. Anne, efendim geldim. Ne oldu? Ne bağırışıyorsunuz? Kızım senin yarın yazılı falan var mı? Yok yok anne, daha yazılılar başlamadı. Heh, tamam o zaman. Hadi hazırlan, gidiyoruz. Ya nereye gidiyoruz? Geçenlerde Şaziment anlatmıştı. Yeni bir tane hayvanat bahçesi açılmış. Oraya gidiyoruz kızım. Ay tamam o zaman. Ben hemen fotoğraf makinemi falan hazırlayayım. Bol bol resim çekerim artık. Arkadaşlara da bir hava atarım, bir hava atarım yani. Ben de gideyim hazırlanayım bari. Şakir oğlum, sen hazırlanmayacak mısın? Hazırım ya işte anne. Tamam çocuğum tamam. Ben çantamı alıyorum. Peyami dede, sen gelmiyor musun? Yok yavrum yok, ben bugün yorgunum, yatıp uyuyacağım. Hadi size iyi gezmeler. Canan kızım, nerede kaldı senin bu annen? Hani bir çantasını alıp gelecekti. Babacığım birazdan gelir, sabret. Onun çantası biliyorsun külçe altın gibi.
Ay geldim geldim ayol. Ne söylenip duruyorsun? Hadi hadi bin arabaya. Çabuk, geç kalıyoruz. Pardon da neye geç kalıyoruz onu anlamadım. Tamam mı çocuklar? Emniyet kemerlerinizi taktınız mı? Tamam babacığım, gidebiliriz. Hoşça kal benim güzel programım. Haftaya görüşürüz. Üf Remzi, vedalaşır gibi yani. Hadi hadi çabuk. Çok merak ediyorum oradaki hayvanları. Çok değişik şeyler varmış. Müziği de aç şöyle sonuna kadar. Sıkı tutunun, gidiyoruz. Ay Remzi, ay bu da ne böyle? Ne kadar korkunç bir şey bu. Kadriye sen gelmek istedin ya işte. Korkuyorsan kork. Geziyorsan gez. Bu da bir yaratık işte. Ay bilemedim şimdi, bu bize bir zarar verir mi? Merhaba efendim, tesisimize hoş geldiniz. Burada çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Benim gibi mesela. Ay inanmıyorum, bir de kendisine güzel diyor. Şu çirkinliğe bak bir kere ya. Efendim duyamadım, bir şey mi dediniz? Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Hadi yürüyün, başka şeyleri gezelim bari. Efendim tesisimizde büyük oyuncaklar, evcil olan veya olmayan hayvanlar var. Siz yine de dikkatli olursanız iyi olur. Size eşlik etmemi ister misiniz? Ne dersiniz? Yok yok görevli oğlum. Oğlum mu diyeyim ne diyeyim ben bilemedim ki şimdi. Teşekkür ederiz, sağ olun, biz kendimiz gezeriz. Peki o zaman hoşça kalın. Size iyi gezmeler. Ay anne ben de korktum vallahi. Burada hep böyle şeyler varsa boşuna geldik o zaman. Yok yok, bence ilerlerde daha güzel şeyler var. Benim arkadaşlar daha önceden gelmişti buraya. Çok güzelmiş. Hadi gelin. Aa ben seni tanıyorum. Küçükken seyrederdim. Tom ve Jerry'deki Jerry'sin sen. Ay ne sevimli ama değil mi? Baksana ne güzel gülüyor. Hoş geldiniz. Burası evcil hayvanların köşesi. Kediler var ve köpekler var. Ama çok şekerler. Hepsininle tanışmaktan büyük zevk alacaksınız. Bakayım şöyle bir.
Brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Hakikaten çok şekerler. Pardon. İstersek bir tanesini sahiplenebilir miyiz? Yok efendim, henüz öyle bir hizmetimiz yok. Çünkü onların burada aileleri var. Çok da güzel besleniyorlar. İlginize teşekkür ederiz. Ay anne bakar mısın? Pembe şapkası var. Bir tanesinin pembe kıyafeti var. Şakir çekilsene, göremiyorum oradan. Arkanda bir tane köpek var. Ne şekermiş o da öyle patilerini kaldırmış. Anne senin arkanda da bir tane var.
Ay inanmıyorum. Bu da kahverengi kahverengi bakıyor. Ay sen ne şeker şeysin öyle. Bak bir de ne güzel ne güzel havlıyor. Patilerini de havaya kaldırmış. Tertemiz de bakıyorsunuz gerçekten. Baba baksana burada bir şey var. Bu ne böyle? Hani kızım ne var? Ha gördüm. Tabii siz şehirli olduğunuz için artık bilmiyorsunuz. Bu bir kuyu. Kuyu mu? Kuyu? Ne demekti baba kuyu? Yani onun altında su var. Kovayı salıyorsun ve oradan su çekiyorsun. Aa ne ilginç bir şey. Çok eğlencelidir ama oradan su çekmek ve o suyu içmek çok güzeldir. Değil mi Kadriye? Sen hatırlıyor musun? Ay evet evet Remzi'cim, bizim köyde de vardı. Çok güzeldi. Ben çok keyif alırdım. Bu da pek güzelmiş gerçekten. Anne, baba gelin gelin bakın burada neler var. Ay destur bismillah. Bu ne böyle? Dilini dışarı çıkarmış. Bu hayvan mı? Canlı mı? Ne bu böyle? Ay ben kaçıyorum. Korkma anneciğim korkma. O Tazmanya canavarı. O bir oyuncak. Bak hatta yanına kadar geldim. Ay ne değişik yermiş burası böyle ya. Karnım da acıktı. Remzi bize ne ısmarlayacaksın? Kadriye dışarıda yemek yemek kaç para sen biliyor musun? Hem de kaç kişiyiz şuraya bak. 1, 2, 3, 4. Tam 4 kişiyiz. Oo, çok para yapar, çok para, boş ver. Hadi eve gidelim, evde yiyelim. Oo, mis gibi pilav var evde. Ya baba ben eve kadar sabredemem. Kurt gibi acıktım vallahi. Gezmek beni acıktırdı. Evet babacığım katılıyorum. Ben hamburger istiyorum. Ben de pide istiyorum. Oldu, isterseniz size bir de lokanta açayım. Aa bakın burada ne var? Papağan ağaca çıkmış. Bir de burada bir şey daha var. Neydi bunun adı? Dilimin ucunda ama bir türlü aklıma gelmedi. Ben hatırladım, bu kalemun onun adı. Yani bulunduğu yere göre renk değiştiriyor. Çok sevimli bir hayvan ama. Aa, onun altındaki hayvanı gördünüz mü? Bakın burada bir de kaplumbağa var. Deniz kaplumbağası. Bunun da renkleri çok cici, çok güzel. Bir de burada minik köpekçik var. Allah Allah, Süpermen burada ne arıyor acaba? Herhalde onu da yemeği para yetişmeyen babalar için koymuşlar. Bize süper süper yetişecek yani. Remzi, hadi gel. Şurada çok güzel restoranlar var. Hadi hadi çocuklar gelin. Ne istiyorsanız serbest. Her şeyi yiyebilirsiniz. Canan, annem ne dedi duydun mu? Her şey dedi. İnanmıyorum. Babacığım, bu konu hakkında ne diyeceksin? Neyse şimdi seni dinleyemem. Ben annemin peşinden gidiyorum. Ah Kadriye, yaktın beni Kadriye.